Ahval'den herkese merhabalar. Ben Yavuz Baydar. Ufuk Turu'ndayız. Profesör Baskın Oran'la birlikte. Baskın, hoş geldin.
Selamlar Yavuz.
Şimdi yine bu malum konu üzerinde duracağız. Tam 2 haftaya yakın süre oldu ve Ankara Barosu kendi bünyesindeki İnsan Hakları Merkezi'ne tırnak içinde sipariş etmiş olduğu ya da vermiş olduğu görevlerinden hazırlanan işkence raporunu, Ankara TEM'deki işkence iddialarının dökümünü çıkartan raporu hazırlanmasına, teslim edilmesine rağmen yayınlamamakta direniyor. Özellikle HDP milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun tüm girişimlerine, çabalarına rağmen hala ortada bir sansürleme, bir örtbas etme hali söz konusu. Bu arada İnsan Hakları Merkezi'nin gelişme tabii şu, İnsan Hakları Merkezi'nin 9 üyesi vardı toplam. Başkan Rıza Türmen de dahil olmak üzere bu 9 İnsan Hakları Merkezi üyesinin 8'i şu anda istifa etmiş durumda. Bir kişinin durumu da henüz bilinmiyor. Dolayısıyla merkez çökmüş durumda, İnsan Hakları Merkezi. Şu soruyla başlayalım Baskın. Neden Ankara Barosu temel asli görevi yurttaşların hak ve hukukunu savunmak olduğu halde bu raporu yayınlamamakta direniyor sence? Düşüncen nedir?
Evet, şimdi şöyle bir baştan başlayalım. <clears throat> Bu işkence iddiaları son zamanlarda ayyuka çıktı. Gerek cezaevlerinde gerekse tutukluluk ve gözaltı sıralarında.
Diyarbakır cezaevinde de benzer işkence iddiaları son zamanlarda dediğin gibi ayyuka çıkmış durumda.
Yani sadece orası değil, Ankara Emniyetinde de bazı cezaevlerinde de, yani il ve ilçe cezaevlerinde de maalesef bu işkence iddiaları yurt çapında ayyuka çıkmış vaziyette. Bunun üzerine Ankara Barosu'nun İnsan Hakları Merkezi bir rapor hazırlıyor. Ve burada da Ankara Emniyetinde yapılan işkence iddiaları ön planda. Burada merkez yetkilileri raporu veriyorlar Ankara Barosu'na.
Hı hı.
Fakat baro yöneticileri bunu duyurmaya yanaşmıyorlar. Diyorlar ki biz savcılığa suç duyurusunda bulunduk ve raporu da ekledik suç duyurumuza. Rapordaki vahim işkence suçları şahıs beyanıdır. Bu da ikinci olarak söylüyorlar. Doktor raporuyla belgelenmiş değildir. Dolayısıyla bunları kaçınılmaz gerçekler olarak ilan etmek doğru değildir.
Fakat bu acayip çünkü polis hakkında yapılan suç duyuruları genellikle takipsizlikle, polis ve asker hakkında
Hı hı.
kışlalarda. Şu sırada İsmail Saymaz, gazeteci İsmail Saymaz'ın kitabını okuyorum. Galiba adı da şimdi bakayım neydi adı? Esas Suçta Cinayet veya Esas Suçta İşkence, her neyse. Şimdi bir kere takipsizlikle sonuçlanıyor. Bunu herkes biliyor. Diğer yandan aynen tecavüz iddialarında olduğu gibi işkence iddialarında da doktor raporuyla tespit etmek kolay iş değil. Çünkü o doktor raporunu eğer devletin bir kurumu veriyorsa işkence iddiaları da devletin bir kurumuna ilişkin.
Hı hı.
Bağımsız bir devlet dışı kuruluşa inceletilecekse o zaman ayrı bir şeydir.
Hı hı.
Ama bu durumda öyle bir şey yok. Bu durumda işte senin de söylediğin gibi bütün merkez üyeleri, İnsan Hakları Merkezi üyeleri istifa ediyorlar. Rapor yayınlanmadığı için. Şimdi neden yayınlanmıyor? Bu iki sebebin ötesinde, işte dedim ya, işte savcılığa gerekli suç duyurusunda bulunduk, raporu da ekledik. İşte vahim suçlamalar şahıs beyanıdırın dışında duyulan, konuşulan bir şey var. O da ki gerçekse çok tatsız, İşkenceye uğrayanların çoğu Fethullahçı ve baronun da kısmen ülkücü ve fakat ağırlıklı olarak ulusalcı yönetimi bu kişileri savunur vaziyette düşmek istemiyor. Bu tatsız bir şey bu. Yani bir insanın işkenceye uğrayan görenin işkence görenin kimliğine göre değil, işkence görüp görmediğine göre karar verilecek bir husus.
Hı hı.
Hatta ben şunu da söyleyeyim bütün samimiyetimle, işkence adam bir gün devran döner de işkence görürse buna da karşıyım ben.
Evet.
Bu insanlık suçu bu. Ve de işkence artık bütün dünyaca kabul ediliyor ki şeye bağlı değildir. Süre aşımına bağlı değildir.
Evet. İnsanlık suçu.
İnsanlık suçudur çünkü. Şimdi bu Şeyin nasıl oluyor işkence mümkün oluyor? Çünkü olmaması lazım. Ceza Muhakemeleri Kanunu'na göre
Hı
gözaltına aldın mıydı birisini derhal bir telefon etmesine izin vereceksin, ailesine haber vereceksin, sorgulama öncesinde doktor muayenesine sokacaksın, sorgulama bittikten sonra doktor muayenesine tekrar girecek. En önemlisi de sorgulamada bir avukat bulunacak.
hı.
Yani kişinin avukatı bulunacak. Müdafi diyor kanun.
Hı hı. Evet.
Fakat işin ilginç tarafı bizim öğrendiğimiz kadarıyla sorgulama yapılmıyor. Adı mülakat diye bir şey yapılıyor. Mülakat yapılınca
Sen ısrarla bu konuyu yani Ömer Faruk Gergerlioğlu gibi takip eden, yani fikri takip anlamında takip eden çok az sayıdaki işte yani insan hakları hukuku uzmanlarından ve yazarlardan birisin. Bir en son
yok az değil, çok çok.
evet.
Çok da yazan belki de az. Çünkü yazma imkanı olan, konuşma imkanı olan.
Ay bu konu ilginç bir şekilde medyada birkaç, yani Ahval de dahil medya kuruluşu dışında sayıları 4'ü geçmez herhalde, takip edilmedi, üzerine düşülmedi, önemsenmedi, haber değeri bulunmadı. Az sayıda, çok az sayıdaki işte yazar, yorumcu da çok çok az sayıda buna değindi. Onlardan birisin ve en son yazdığın yazıda da bu konuya derinlemesine girdin. Pek çok görüşme yaptın eminim, konuşma yaptın, öğrenmeye, anlamaya çalıştın. Edindiğin izlenim ya da aldığın, elinde toplanmış olan veriler ne anlatıyor bize bu vakayla ilgili olarak?
Şimdi insanların çok fazla bu olayın üzerine gitmemesinin sebebi ki bunların arasında bir zamanlar sonradan istifa eden merkez mensupları da var.
Hı hı.
Ankara Barosu'nu zayıflatmak. Şimdi Ankara Barosu'nu zayıflatmamak ama Ankara Barosu görevini yapmıyor burada. Bir baronun görevi nedir? Kendi kuruluşlarının onlardan istediği raporu açıklamak, açıklamıyor.
Hı hı.
Şimdi bu şeyde merkezin bu yayınlanmamış olan fakat yaygın bir biçimde insanların kulaktan kulağa, ağızdan ağza aktardıkları raporda, çok kimsenin bildiği raporda avukatlar diyorlar ki bizi gözaltına alınmış kişilerle, yani işkence gördüğü iddia edilen kişilerle camlı bir odada görüşmemize izin verdiler. Yani camlı derken dışarıdan görülüyor. Burada şeyler bize, bu kişiler bize Çok galis küfürlü bir mülakat yaşadıklarını, hatta çıplak soyulduklarını, soğuk suyla ıslatıldıklarını, bir takım cisimler sokulmakla tehdit edildiklerini söylediler diyor. Bunların tespit edilmesini isterken, bu arada şey de yasak, o da bu camlı odaya cep telefonu sokmaları da yasak şeylerin, avukatların.
Hı.
Aranıyorlar falan. Ve tam bu şeyleri, bunları imzalar mısınız falan dediklerinde polis odaya giriyor ve imzalamayı engelliyor. Bizim bildiklerimiz bunlar.
Hı.
Bizim bildiklerimiz bunlar. Yani bu tam kanunun etrafından dolaşma.
Yani imzalanmadan mı yapılmış bu döküm? O imzalar olmadan, imzalar engellendiği için.
Evet, yani bu imzalı değil, bu sadece o kişilerle o camlı odada konuşan Ankara Barosu İnsan Hakları Merkezi avukatlarının, mensuplarının ifadeleri.
Hı hı.
Benim yansıttığım bu.
Hı hı.
Ben orada değildim, dinlemedim, etmedim.
Evet.
Ben onların söylediklerini yansıttım.
İmzalamayı engellediler diyorlar.
Evet, imzalanma engellendi.
Engellendi diyorlar. Hı hı.
Evet. Şimdi bu şey de çok benziyor. Dedim ya, gazeteci İsmail Saymaz'ın kitabındaki Kışla'da yapıldığı iddia edilen ve ondan sonra da asker gardiyanların 500 lira cezalandırılmasıyla sonuçlanan vahim olay iddiaları çok benziyor bunlar. Yani bu 12 Mart'tan gelen bir şey.
Hı.
Biliyor musun?
Gelenek.
12 Mart'tan gelen çok şey var. Geçenlerde dediğim bir iki gün önce YÖK şeyi kaldırdı.
Hı.
Söyle.
Ya, sınav.
Sınavı kaldırmadı da sınavı kaldırmış kadar oldu. Şimdi artık bir tek doğru cevap yapan üniversiteye girme hakkını kazanacak. Bu 12 Eylül'den gelen bir şey.
Hı hı.
O 12 Eylül kurdu YÖK'ü.
Evet.
12 Eylül üniversiteleri bir lise seviyesine indirdi. 12 Eylül'ün devamını yaşıyoruz şimdi.
Evet. Peki,
Vahim olan budur.
buradan anlaşılan, yani kapsamlı, kaç sayfa olduğunu bilmiyoruz ama kapsamlı olduğu anlaşılan bir rapor var ortada. Bu raporun hazırlanması sırasında Ankara Barosu mensubu avukatlar bazı görevlerinin yapılmasının engellendiğini söylüyorlar. Dolayısıyla burada da yine Ankara Barosu'nun görevin avukatlar tarafından ifa edilmesinin engellenmesine dair bir hamlesinin olup olmadığını da bilmiyoruz. Yani son derece opak, bilinmeyen bir durum var Ankara Barosu ekseninde bu sessizlik, kimilerine göre kayıtsızlık.
Bu da Türkiye'deki ekstrem şeffafsızlığın bir devamından ibaret.
Evet ama barodan söz ediyoruz. Yani bu bir devlet kurumu olsaydı yani mevcut koşullarda normal karşılanabilirdi.
Tamam. Güzel ama ulusalcı olduğun zaman devletçi oluyorsun. Kaçınılmaz bir şey bu. Vahamet orada.
Peki sence bu sessizlik, bu kayıtsızlık sürecek mi? Yani bir anlamda bir meslektaşımın yorumuyla yani çürümeye bıraktılar diyor Ankara Barosu. Bunu diyor çürümeye böyle işte unutulur gider falan diye çürümeye bıraktılar diyor. Ama sonuç olarak İnsan Hakları Merkezi de çökmüş durumda. Ne kadar sürebilir bu sessizlik? Yerine kurulması belki mümkün olacak olan bir İnsan Hakları Merkezi'nin ne güvenilirliği, inandırıcılığı kalabilir ki bu durumda?
Belki öyle bir şey merkez kurulmaz da unutmayalım. Diyalektik, baba diyalektik diyor ki kötülük ne kadar artarsa kötülüğün ortadan kalkma hızı o kadar artar. Şimdi biliyorsun barolar
Yaşar Kemal'in meşhur zulmün artsın lafı. Aktardı.
zulmün artsın ki gidişin kolaylaşsın, hızlansın. Bu şeyi de unutmamak lazım ki Ankara Barosu, Barolar Birliği'nin bir parçası. Türkiye Barolar Birliği'nin başına insan haklarına bağlı bir yönetici geldi ve bir kadro geldi. Ankara Barosu ne kadar sürdürebilecek bu sessizliği, bu şeffafsızlığı? Üstelik böyle şeyler şuyu bulduğu zaman meşhur kural harekete geçer. Şuyu vukuundan beterdir. Yani duyulması olayın kendisinden beter.
Evet.
Bunu anlamıyorlar.
Peki, burada noktalayalım.
Zaten benim bildiğim de bu zaten.
Peki, Baskın teşekkürler bu değerlendirme için. Ondan sonraki gelişmeleri yine izlemeye devam edeceğiz.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Çaresizlik durumlarında hayırlısı olsun denir Türkiye'de.
Bunlarla noktalayalım. Ufuk turunu burada kapatıyoruz. Hoşça kalın.